Bunu. Yani beş duyu organıyla görülemeyen, duyulamayan bazı bilimleri, metafizik bilimler, parapsikolojik bilimleri ki bunlar dünyada bir bilimdir bugün. Mesela bir Rusya'da, bir İsrail'de, bir Fransa'da, bir Amerika'da yüzlerce parapsikoloji merkezi Google'dan girdiğinizde bulabilirsiniz. Ama maalesef bu bizim Türkiye'mizde yoktur. Bilimselliği bile tartışılır Türkiye'mizde.
Hatta biraz soğuk bakılır.
Soğuk bakılır çünkü Türkiye'de sadece taklit vardır ama ben istiyorum ki madem Batı'da bu bilim merkezlerini de taklit etselerdi. Nedense edilmemiştir. Onu da gelişen zaman içinde açıklayacağız. İşte bütün bu bilimlerle ilgili e, aklı gözüne inenlere bu iki kere iki dört eder dersinde kainatta olan hadiseleri ortaya koyuyoruz. Nedir bunlar? İşte bir astroloji inceliyoruz. Gökyüzünü, yıldızları, güneşi, bunların birbiriyle olan hareketlerini inceliyoruz. Kozmik bilim bunu inceliyor ve çok önemli neticeler alıyoruz. İnsan sağlığı için bilhassa dünyamızdaki olumlu ve olumsuz hadiseler için çok farklı neticeler veriyor. İşte bir renkleri inceliyoruz mesela. Renkler nedir? Neden kainat bu kadar rengarenktir? Bitkiler, taşlar, değil mi? Neden bizler rengarenkiz böyle?
Evet.
Sonra kokuları inceliyoruz. Kokular nedir? İnsana tesiri nedir? Ee, yani bir taşları inceliyoruz. Taşlar yüzük takıyoruz ama hangi yüzük takarsak mutlu, huzurlu oluruz? Hangisini takmazsak e, enerji alanımızı düşürürüz? Dünyada biliyorsunuz spa merkezleri var, taşlarla tedavi merkezleri.
Evet.
Türkiye'de nedense bunlar da konuşulmaz. Bunun gibi yine noktalarla tedavi Elmas Hanım'ın konusu. Bedende izafi on iki kanal vardır. Ee, bu dünya bilim olarak, Dünya Sağlık Örgütü bunu kabul etmiştir, akupunktur bilim olarak. Bu noktalara evet kabul edildi.
doksan ikide kabul, kabul, resmen kabul ettiler.
Ve bununla ilgili de insanlara nasıl bir fayda nazariyesi sağlanabilir? İşte kozmik bilim bunu da yine igloroterapi olarak e, zaten noktalarla mucizevi tedaviler ve masajla mucizevi tedaviler kitaplarımızı da yayınladık bu ara.
Evet.
Bunlar da şu an onuncu baskılarını yaptı. Yani bunun gibi daha pek çok konuda e, kozmik bilim ve yine parapsikoloji, metafizik bilimler, e, bazı ruh, cin, şeytan gibi, bugün e, enerji gibi, meditasyon, şakra gibi ve ilahi hükümlerinde kozmik boyutları. Yani namaz, zekat, oruç, gusül, abdest, Kur'an ve Sünnetullah'ta geçen binlerce ayet ve hadisin ne manaya geldiğini, perde arkasını bilimsel olarak bundaki muratları da yine aklı gözüne inenlere ispat için bir yol seçmiş ve bugün inanın iki yıl içinde Öyle konferanslar verdik ki Strasbourg'da beş bin kişiye, Kopenhag'da, adalarda, Brüksel'de, Almanya'nın her mahallesinde, Türkiye'nin her şehrinde en az ikişer konferans verdik. Bunlar üç bin beş bin kişilik konferanslar. Herkes mutlu, yeni bir anlayış, yeni bir ufuk. İnşallah Berat T V de böyle bir kapı açacak.
İnşallah.
Dinleyicilerine bugün bu sahada sağlıklı yaşamlarıyla ilgili, hatta bitkilerin mucizevi tedavili, bitkiler, niçin yüz yirmi dört bin çeşit nebatat yaratılmış değil mi?
Evet.
Bunların kokusu ayrı, rengi ayrı, şekilleri ayrı, kökleri ayrı, yaprakları ayrı, çiçekleri ayrı. Burada bize verilen mesaj nedir? İşte bütün bunları yine kozmik bilim, Kirlian fotoğraf tekniği, termal kameralar, infraruj kameralarla ve elektropunktur tanı cihazlarıyla bilimsel olarak teknik yönden ve eskimez dediğimiz Fıkıh Suhye, Fittül Tıp gibi İbn Sina'nın, Yadigar gibi pek çok eskimez kitapla da yine bilimsel olarak ortaya koymuş ve insanlığın hizmetine sunmuştur.
Evet. Evet. Ee, bu e, kozmik bilim ve bilinçle yaşam enerjisini veya bir başka deyişle kullanımı nasıl? Yani insanlar bundan ne şekilde istifade edebiliyorlar ve uygulamalarınız kozmik bilimden insanoğlu sizin aracılığınız veya sizin öğütlerinizle nasıl istifade edebiliyor?
Evet, bu da çok önemli bir konu. Şimdi biz tabii ülkemize geldik. Yoksa ben kitabımda var Yaşam Enerjisi. Birleşmiş Milletler'in Kalkınma Programı Başkanı şimdi Kemal Derviş Bey'e geldik. Setsuko Yamazaki diyor ki mister Maranki gel sana bir proje verelim. Dünyanın istediğin ülkesinde diplomat olarak çalış. Ama ben gördüm ki ülkem elden gidiyor, insanım elden gidiyor. Yani çok büyük sıkıntılar var. Dünyada küresel bir bozulma var, küresel bir ısınma var. Çevre ekoloji bozulmuş. İnsanlar meyhanelerde, delihanelerde, hastanelerde kuyruklar oluşmuş. Türkiye dünyada Endonezya'dan sonra ikinci ilaç tüketen ülke konumuna düşmüş. Ve dedim ki bir ara verelim eşimle birlikte. Çünkü bir eser verelim. Çünkü ahirette bizi kurtaracak bize eserimiz olmazsa bu dünyadaki eserlere kıymet vermeme şuurunda olarak evet sorarlar.
Evet. Ne yaptın diye sorarlar Cenab-ı Hak.
Biz de onun için işte bu konferanslara başladık, kitaplarımızı verdik ve hedefimizde de bir sağlıklı yaşam merkezi kurarak insanımıza bu eskimez metotlarla, bu bilgilerle teçhiz ettirerek yeni bir bilinç oluşturmak ve işte söylediğim gibi kainat eczanesinden, yeşil tabiatımızdan, ilim fen noktasında ortaya çıkardığımız bir takım işte ürünlerimiz var, eserlerimiz var, e, ilaçlarımız var. Bunlar kanuni ruhsatlı. Bunlarla yeni bir bakış açısıyla insanımıza yeni bir hayat sunmayı hedefliyoruz. Bunun da ilk karargahını, tabii aşamaları var bunun. Önce anlattık, sonra yazdık, sonra ürünlerimizi ürettik. Şimdi de merkezimizi açarak insanlığa hizmet etmeyi düşünüyoruz.
Evet. Bu kozmik bilimin e, insanlığa e, intikalinde tabii ki birden fazla yol var herhalde. Yani sadece yaşam enerjisini, bilim ve bilinci insanlara anlatıp böyle yapacaksınız demekle yetinmiyorsunuz.
Tabii yani şu anda e, biliyorsunuz bütün bu şuurdur. İnsanların bugün inanç yapıları çok önemli. Yani ben e, kozmik bilim ekibimiz var ve burada bizim e, hekim grubumuz var, fizikçilerimiz var, gencilerimiz var, mühendisçilerimiz var, elektronikçilerimiz var. Bütün bunlarda ortaya çıkan bir hadise, e, farklı uygulamalar ortaya koyuyoruz. İnsanları bilinçlendirmediğimiz zaman, insanlar belli bir duygu ve düşünceye gelmediği zaman verilen bilgileri de hazmetmesi çok zordur. İşte onun için biz e, ortaya koyduğumuz bu fikirlerle birinci aşamada insanımızı bilinçlendirmek istiyoruz. Daha sonra da işte bu bilinçlendirmede kitaplarımız ve konferanslarımız var. İkinci olarak da insanlarımız bugün hasta. İşte bu hastalıkları içinde ürünlerimiz var. Yani bugün dokuz tane kanuni ruhsatlı, bakanlıktan onaylı tamamen bitkisel besin destek ürünümüz var. Yani bugün viral enfeksiyonlar öldürülemiyor. Mesela tıpça bir ürün bulunmamış ama bunu çözen bugüne kadar eskimez kitaplarda ve enerji boyutlarıyla ölçtüğümüz ürünümüz var.
Evet.
Soya denen bir ürünümüz var. Bu üründe yedi bitki var. Bugün pek çok bilimsel metotlarla bunlar denenmiş. Şu an pek çok araştırma hastanemizde de bunlar devam ediyor. Virüsleri öldürebiliriz. Kanı temizleyen yine kapari diye bir ürünümüz var. Mesela bunun aslı gebere otudur burada gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Dünyada ilk defa ve bunun vatanı Türkiye'dir. Gebere otu derler. Ve dünyada yediye yakın enstitü kurulmuştur bununla ilgili. Fakat ülkemizde bu otu bilen bile yoktur. Bu çok acı. İşte böyle değerlerim...
Yani başka yerde yokken enstitüsü var. Bizde ürünün kendisi var. Bitki var ama enstitüsü yok.
Evet, bizden tohumlar kaçırılarak ekilebiliyor. Şu anda Fransa'da, Strasbourg'da beş bin kişilik konferansımda bu ürünü böyle kapari, işte kan temizleyici bir ürün dediğimizde hemen Fransızlar dedi biz enstitülerini kurduk, araştırma yapıyoruz. Fittil Tıp'ta işte İbn Sina'nın kitabında biz bunu gördük. Gebere otu dedi, yani niçin gebere otu? Anadolu'da bunu tarladan geberesi yine çıktı diye atarlarmış köylülerimiz.
Hmm.
Ama bunun ne olduğunu kimse araştırmamış. Yani şimdi bu çok acı bir şey bunları söylemek tabii. Şu anda kanı temizleyici, kırmızı